Arkadaşlar bugün sizlerle Aslan'la dans yapacağız değil mi? Aslan gel dans yapalım.
Ya neye dans ediyor?
Dans yapalım diye tutturdu tutturdu. Ben de sizlerle birlikte Aslan'la dans yapacağız.
Aa, oh.
Hadi Aslan gel.
Min, min, min,
Ne yapıyorsa şu an hiçbir şey anlayamıyorum.
min. Aa, helikopter, helikopter. Helikopter gördün mü?
Evet, helikopter. Dans yapmak istiyor musun Aslan?
Bu,
Dans yapmak istiyor musun?
bak böyle dans.
Tamam. Aslan merdivende dans yapmak istiyormuş. O zaman geçelim. Geçelim.
Ben
Aslan dans yapacak. Helikopter dansı. Ama kendi yapmıyor, iple yapıyor. Hadi yap. Bak yapıyor şu an. Ama nasıl yapıyor?
aa dönüyorum. Oha, basın döndü.
Nasıl yapıyorsun ya sen?
Basın döndü. Allah! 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 Aa!
İyi misin?
Evet. Oha!
Aslan daha çok küçük ama dans ediyor, konuşmayı da biliyor ama ayakta. Aslan düşeceksin şimdi, bu yerine bir şey olacak.
Düşme.
Şimdi ben dans yapacağım Aslan.
Dans.
Şimdi ben iple dans yapacağım.
Oha! Öyle çıkma. Vıdit, vıdit.
Aslan çekil, uçacağım.
Uçu girdi.
Uçtu.
Özgür. Girdi. Şöyle. Önce. Uy. Uçuyorum. Uy. Hava çekimi. Uh. Ah. Uy. Havada. Havada kalıyorum. Çok güzel. Bu böyle değildi. Uy. Gerçekten o kadar güzel ki.
Gerçekten o güzel. Aa,
Uh. Uf. Kovboy. Şaka yaptım. Kovboy yapmayacağım. Uçacağım.
ben uçacağım. Aa!
Arkadaşlar hastayken bile video çekiyorum. Ama gerçekten video çekmek düşündüğüm kadar, düşündüğümden daha çok eğlenceli.
Oh. Ben eğlenceli.
Videonun sonuna sekiz dakika falan.
Uç. Uçtum işte. Abla abla abla.
Uf, ellerim koptu. Nasıl acıyor şu an ellerim? Bilmezsiniz. Şimdi
Şimdi
buradan atlayarak yapacağım. Of.
bak, bak ben de böyle bak ben de böyle yapacağım.
Özgür. Ay. İyi misin?
Hayır, evet, evet.
Hayır, evet, evet, evet. Çok güzel.
Hayır, evet.
Aslan.
Ama evet. Evet.
Ellerim acayip. Sizler için iple tırmanmaya çalışacağım. Aa, iyi misin?
Aa.
Durun arkadaşlar, aslan düştü.
Evet.
Şimdi iple birlikte tırmanacağım sizler için.
Oh. Yok çıkın. Ama ben sizler için yapmayı deneyeyim. Dur. Aslında şu arkadan yapsak nasıl olur? Ne diyorsun? Aha bam bam bam. Aslan ağlıyorsun ama ağzımla tutunmam da serbest değil mi? Herhalde. Neyse, ip düştüğüne göre bir uçuş yapalım.
Oha! Tep, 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 tep.
İnelim hemen. Hızlıca.
Oh.
Yine düştü.
Ben düşmedim ki. Söylüyorum. Ay!
İki dakika.
Yine düştüm.
Yine düştü. Şunu şöyle koy.
Arkadaşlar. Bir abone mutlu.
Şöyle.
Suba.
Şöyle koysam.
Suba. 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 Suba.
Durun. İki dakika.
Çiçekli arılar. Gizli bağları. Aa. Aa.
Ay.
Oh.
Yok, en iyisi biz buraya koyalım.
Ben düştüm. Aa, böcek var onu.
O böcek değil.
He. O ne?
Mavi bir şey. Böcekler mavi mi olur normalde? Ben yani Manisa'da hiç mavi böcek görmedim. Yani arkadaşlar siz hiç gördüyseniz yorumlara yazın. Değişik. Ben hayatımda hiç öyle şey görmedim.
Evet arkadaşlar, evet. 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 Evet.
Evet nedir ya? Öpet mi?
Evet.
Evet. Evet mi? Evet. Yine düşecek. Barfix çekeceğim.
Şu an çok değişik. Aslan kartala dönüştü. Arkadaşlar sizler için bir şey deneyeceğim. Bu acayip tehlikeli bir şey.
Stop.
Ne yaptı? Lego attı. Üstüne basarsan bitersin.
Ya bu Lego değil. Bu siyahlı Lego değil. Lego, Lego değil. Siyahlı Lego.
Aslan çekilir misin? Ölürsün ya. Aslan çekilir misin?
Yok ki.
Ölüm şansı var. Aslan. Aslan.
Dönüyorum ben.
Ben atlayacağım.
Atlama.
Niye?
Düşersin.
İşte atlayacağım.
Ama kolun acı ağrıyacak.
Ayak herhalde mindere atlayacağım. Kolum nasıl acısın?
Kolun acıyacak ağlarsın.
Ağlamam ben.
Ben atlayayım mı?
İçimde bir tırsıntı var.
Ben atlayayım mı?
Sen atlama, senin canın acır.
Ama ben büyüküm.
Ama ben daha büyüğüm işte. Oh. Yok yanmadı ya, bir şey yok.
Bak ben büyüküm bak. Böyle büyüküm.
Ve bana bakarsan senden kat.
Bak. Bak.
Bekle.
Böyle büyüküm.
Peki.
Ya. Bak. Ya. Kolum konuşmak istiyor.
Koş. Koş.
Ben böyle büyüküm. Atlayayım ben böyle büyüküm. Bak atlayayım mıyım büyüküm?
Ama ben nereden atlıyorum bak.
Nereden at?
Oradan ben de atlarım.
Bak izle. Ben büyüküm izle. Bak ben atlıyorum benim benim.
Aslan. Bak ben nereden atlıyorum.
Ya düşersin büyük değilsin.
Büyüğüm ben.
Sen büyük. Sen büyük değilsin.
Bak bunları falan çek. Atlayayım mı?
Evet.
Çekil o zaman.
Ben çekelim. Oha! Öyle değil bak. İzle.
Arkadaşlar aslan küçük mü? Yorumlara yazın. üç yaşında.
Ben
Anaokuluna geçecek. dört yaşına girdiğinde tabii.
ya ben
Videonun sonuna geldik arkadaşlar.
ben üç değilim.
Ee, kanalımıza abone olmayı, like atmayı, zil açmayı unutmayın.
Ben dört yaşındayım.
Sizleri çok seviyoruz. Bay bay.